Herkese selamlar dostlar. Şimdi size emek nedir? Karşılığı nasıl alınır? Buyurun. Sadece bir müzik vereceğim. O müzikle bu verdiğim üç kupona bakar mısınız sadece?
Gel gündüzle gece olalım, gel gökyüzünde yıldız olalım. Seninle mutlu yarınlara koşalım, gel beraber mutlu olalım.
Bakın. Herkes şu an mesaj atıyor. Ben bu üç kuponu gece saat üçte attım. Hatta yazdım. Açıklamayı da okuyabilirsiniz. üç tane kupon bıraktım buraya. Galatasaray maçını hepinize verdim. Tek maç olaraktan da geldi. Başarılı bir şekilde geldi. İkinci kupon katıl ekstra kuponu. O da aynı şekilde geldi. Neden bu kadar mutluyum onu söyleyeyim size. Üçüncü kupona bakar mısınız? Ben burada Alkmaar maçı YouTube'da geldi. Alkmaar maçını değiştirip Hatay maçını yaptım. Hatay maçı doksan artı yedide kendi kalesine gol attı. Maçı da seyrediyordum. Canlıdan da verdim. Aynı şekilde sadece bakın. Şu canlıdan verdiğim bir kupona daha bakar mısınız? Acımadan şansımız öyle yerinde ki bugün ne kadar kazandık bilmiyorum. Gireceğim birazdan Nesin'de de yatan bakiyeye bakacağım sadece. Bu canlı verdiğimiz iki otuz yedilik devre arasında verdiğim maç zaten buraya da yazıyorum. Bu katıl butonu üyeliklerinden. Ve Galatasaray maçı zaten Babel muazzam attı fakat çok zor. Sahanın da etkisi vardı. O maç hakkında konuşacağız. Şöyle canlıdan Galatasaray maçına verdim. Sıradaki gol deplasman diye o da başarılı şekilde geldi. Zaten Galatasaray galibiyeti gelmese biz bugün büyük patlardık. Zaten arkadaşlar da yazdım. Canlı bahisimiz geldi. Tek kuponumuz geldi. Ondan sonra diğer kuponda da Galatasaray vardı. Aynı şekilde videonun başında gösterdim. Hepsi geldi. Her şey geldi yani. Hatta burada çıldırdım. yirmi bir tane de yorum atmışlar. sekiz dakika olmuş. Gol lazım falan yazmışım artık bir şeyler. Mutluluktan nasıl yazdıysak maçı takip ediyorum. Stres altındayım. Acaba gelmeyecek mi dedim. Hatta yazmış millet herkes buraya. Herkese tebrikler öncelikle. YouTube'da verdiğimiz kuponlar da başarılı şekilde geldi. Hatta onu göstereyim ben sizlere. Nerede? Bunu geç, bunu geç. Aynen. YouTube'da iki tane maç verdim. İki kombin yaptım. İkisinin de iki oranı vardı. Biri gelir, biri yatarsa bile diğeri diğerini telafi etsin diyerekten böyle bir şey yaptım ki ikisi de geldi. Galatasaray maçı tek maçtan iki orandan geldi. Juventus aldı iki sıfır. Feyenoord maçı zaten üç iki bitti. Alkmaar yendi. O da ilk yarıdan K G'si geldi. YouTube'da verdiğim kombinler de başarılı şekilde olmuştur. Özellikle bugün dediğim gibi katıl butonunda neler yaptık ya. Şu Hatay maçı beni çileden çıkardı ya. Bildiğiniz gibi değil arkadaşlar. Maçı seyrediyorum. doksan artı yedide free kick oldu. Free kick'ten ters ters kafa vurdu. Gol girdi. Ben orada koptum zaten. Direkt yazdım buraya arkadaşlar da. Herkese tebrikler. Bol kazançlar. İnşallah böyle devam edeceğiz. Ben aynı şekilde çalışmalara devam ediyorum. Buradan güzel bir şekilde devam edeceğiz. Katılmak isteyen arkadaşlar da artık bu kadar kaç gündür yedinci gün serimiz oldu. Katılırsanız sizler de buradan hem canlı, hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Ee, herkese açtım o iki canlıyı da. Oradan da vurduk diyebilirim. Fino, Bulldog, Kangal üyelikleri var.
Burada katıl butonu ayrıcalıkları Kangal Tips videosu var. O videoyu izledikten sonra katılırsanız arkadaşlar sizler de faydalanabilirsiniz. Ben buradan elimden geldiğince canlı maçları takip ediyorum. Zaten izlemediğim maçın canlısını da vermek istemiyorum. Özellikle şu iki otuz yedilik verdiğimiz canlı da çok güzeldi. doksan artı yedide geldi. Hem kuponumuz hem canlımız aynı şekilde doksan artı yedide geldi bak. Şöyle böyle bir güzellik olabilir mi ya? Şu an çok formumdayım. Aynı şekilde bugün devam edeceğiz inşallah. İki tane de maç seçmiştim, analizledim. Onlar da artık gelir gelmez bakacağız. Ben ama en iyi şekilde tahminlerimi yapacağım. Sizden bu videoya like patlaması istiyorum. Beğeni butonu çöksün. YouTube bana bildirim atsın. Artık videolarım beğenilmiyor. Patladı. Buton kalmadı desin ya. Her neyse, dediğim gibi fazla mutluyum. Biraz ciddiyet alaraktan da maçlara devam edelim şimdi. İlk maçımız Fenerbahçe maçıyla Benfica maçını aldım. Normalde Atletik Bilbao maçını alacaktım fakat oran ikiyi geçmedi. Ben ikiyi geçirmek için Benfica maçını aldım bu yüzden. Benfica maçı da biraz sıkıntılı olabilir ama anlatacağım her şeyi de size. Kafanıza yatabilir, değerlendirebilirsiniz. İlk maçımız Fenerbahçe Kayserispor maçı. Şimdi Fenerbahçe'nin bir yirmi sekiz gibi oranı var. Bu arada şöyle bir şey söyleyeyim. Şampiyon net bir şekilde Beşiktaş olur. Bunu da buradan söyleyeyim. Beşiktaş da arkadaşlar kutlamaya başlasın. Hatta ligi bitirelim. Verelim Beşiktaş'a götürsün. Çok muazzam futbol oynuyor. Bu takımı nereye soksan Beşiktaş şu an her yerde iş yapar. Her yerde. Serie A, Premier Lig, İspanya, La Liga fark etmez. Her yerde bu takım iş yapar. Ben Galatasaraylıyım fakat Galatasaray'ın bugün oyunu iyi değildi. Beşiktaş muazzam bir futbol oynuyor. Eski Barcelona gibi yedi yüz pas falan yapıyor. Takım kendini açtı artık. Şimdi dönelim konumuza. Fenerbahçe bu maçta ne yapar? Şimdi şunu öncelikle şunu aktarayım. Yaklaşık iki saat önce Fenerbahçe'nin antrenmanı basını açıktı, hatta izleyicileri de açıktı. İzleyenler vardır belki aranızda. İstanbul'a gidip Mesut Özil antrenmana çıktı. Ondan dolayı antrenman maçtan önce normalde açmazlar takımlar. Taktik idmanıdır bu. Kayseri maçının öncesi taktik idmanına çıktı dediğim gibi. Açıktı. Ben izledim, Mesut Özil sahaya çıktı. İlk antrenmana çıktı. Bu maçta muhtemelen olmayacaktır zaten. İki haftada, iki hafta sonra falan hazır olacaktır. Takım mutluydu, neşeliydi. Beşiktaş kazandı, Galatasaray kazandı. E Fenerbahçe kazanmazsa olmaz. Ki Fenerbahçe böyle maçlarda, böyle takımlara karşı Kayseri'de son zamanlarda formunda evet ama böyle maçlarda hata yapmasını beklemiyorum. Takım şu an o şekilde kenetlenmiş bir şekilde. Oynadığı futbol çok, özellikle geçen haftaki futbol çok iyi değildi. Şöyle nedenleri olabilir. Hava çok soğuktu, eksi sekiz. Futbolcular alışmamıştı. Bundan dolayı böyle nedenler de olabilir. Şimdi dediğim gibi Fenerbahçe bu maçta hata yapar mı? Son maçtan dolayı biraz oyunda düşüklük olabilir. Fakat kendi evinde böyle bir hata yapacağını düşünmüyorum. Ben maçı kazanmasını bekliyorum. Basit olaraktan da oranı yükseltmek için de maç sonu bir bir buçuk üst Fenerbahçe iki gol atar. İlk yarıdan gelen bir golle zaten. Fenerbahçe ilk yarıdan bir gol atarsa ilk yarılarda gayet güzel baskılı oynuyor.
Kayseri'de katkı yaparsa maç iki buçuk üste gider ama ben dediğim gibi Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum burada. O yüzden maç sonu bir, bir buçuk üst yaparaktan bir kırk gibi orandan arkadaşlar değerlendirebilirsiniz bu karşılaşmayı. Şimdi Kayseri tarafına baktığımız zaman da biraz da oradan bahsedelim. Son dört haftadır iyi işler yapıyor. Son maçında Başakşehir'i yendi. Başakşehir'in durumu da artık cidden vahim. Kümeye mi oynayacak artık, nasıl olacaksa bakalım. Ee, Kayseri dediğim gibi son zamanlarda formda fakat Fenerbahçe'ye karşı ne yapabilir diye düşünüyorum ben. Gol bulabilir fakat gol bulabilir fakat Fenerbahçe bul yediği golden daha fazla atacaktır diye düşünüyor, düşünüyorum ben. O yüzden arkadaşlar ben dediğim gibi çok fazla zorlanacaklarını sanmıyorum. iki birlik bir Fenerbahçe galibiyeti bekliyorum veya iki sıfırlık da çıkabilir. Zaten ki son aralarında oynanan maçlara baktığım zaman da iki sıfır iki birlik gibi skorlarla bitmiş. Fenerbahçe'de Ozan geri döndü. Fakat defansta sakatlık var. Serdar Aziz oynar oynamaz belli değil. Tisserand'ın sakatlığı var. Sadık Lemos ikilisi ne kadar güçlü kalacak diye düşünüyorum. Fakat Fenerbahçe ben hata yapmasını beklemiyorum. Çünkü Mesut Özil falan geldi. Camia mutlu, kenetlenmiş bir şekilde. Hata yapmasını beklemiyorum artık. Bu maçı geçiyorum. Maç sonu bir, bir buçuk üstü arkadaşlar. Şimdi gelelim Benfica maçına. Benfica son maçında yenildi. Kupa maçı vardı. Kupa fin- kupa finali maçı vardı. Yarı finalde olabilir. Her neyse tam hatırlamıyorum. Braga ile oynadı galiba. Şöyle Sporting'le oynadı galiba. Karıştırdım. Kusura bakmayın arkadaşlar. Benfica maç oynadı işte yirmisinde. Son maçında mağlup oldu. Şimdi lige döndü bu takım. Şimdi ligde bir sonraki maçı Sporting deplasmanında bir maçı var. Şimdi bu takım kötü de, karşısındaki takım National zaten kötü bir takım. Son maçlarında mağlup oluyor ki son oynadığı karşılaşmada on sıfır yenmiş Benfica yani. Öyle de bir fark atmış diyeyim ben size. Bu maçtan hata yapabilir mi? Nasıl hata yapar? Çok fazla baskı mı yapar? Çok fazla baskı yapmaz mı? Artık ne durumda? Şu an baktığım zaman da deplasman ekibi tam kadro olarak gözüküyor. Ben Benfica'nın bu maçta zaten hata, ya puan bırakacağını zaten sanmıyorum. Fakat handikapa gittiğimiz zaman Benfica bu maçta ne yapar yani düşündüğüm zaman bir sonraki maçı Sporting maçı. Benfica'da bir sakatlık olarak sadece defansta bir isim sakat olarak gözüküyor. Andre Almeida sakat olaraktan da gözüküyor. Şimdi dediğim gibi Benfica bu maçta nasıl bir futbol oynar diye düşünecek olursak ben yine ilk on birini çıkaracaktır diye düşünüyorum. İkinci yarıda ilerideki Nunes, Seferovic gibi futbolcularını dinlendirebilirler. Çünkü onlar da şampiyonluğu oynuyor. Benfica'ya baktığım zaman aynen Nunes ile Seferovic ileride oynuyor zaten. Onları bir dinlendire, dinlendirebilir fakat ikinci yarıda dinlendirebilir veya birini yedek bırakıp sonradan da alabilir. Ben Benfica'nın bu karşılaşmada handikapını bekliyorum. bir elli beş gibi bir oranı var. Fakat şöyle bir durum var. Benfica'nın handikapının oranı bir kırk sekizden bir elli beşe yükselmiş.
E, bu maç saatinde daha yükselir mi düşer mi bilmiyorum artık. Bakacağız. Ben fakat handikapını yine de oran ikiyi geçsin diye aldım zaten. Normalde Atletik Bilbao'nun tek golüne girecektim. Bunu da söyleyeyim dediğim gibi. Fakat oran ikiyi geçmiyordu. Ben ikilinin altında oran bırakmak istemiyorum. Kupon bırakmak istemiyorum buraya. O yüzden böyle iki maçı kombinledim ben. Umarım yine gelir, kazanır. Kupon bu şekilde. Fenerbahçe maç sonu bir, bir buçuk üst, bir kırk gibi orandan. Fenerbahçe'nin hata yapacağını sanmıyorum. Dediğim gibi Mesut Özil gelmesi falan, hatta yedeklerde görür müyüz diye düşünüyorum. Sağlık kontrolünden falan da geçti. Fakat yarın kadroda belli olur. Ozan Tufan'ın da orta sahaya dönmesiyle birlikte Fenerbahçe çok fazla hata yapacağını sanmıyorum. Benfica maçına baktığım zaman da Benfica'da bu maçta ben dediğim gibi rakip çok kötü. Son beş maçtır zaten kaybediyor. Sporting falan da yendi. Puan bırakmaması gereken bir maç. Fakat Benfica'nın bir sonraki maçı Sporting deplasmanı var. Ondan dolayı belki biraz sıkıntı çıkabilir diye düşünüyorum. Fakat sıkıntı çıkacağını da sanmıyorum diyerek Benfica'nın da handikapından bir elli beş gibi orandan toplam oran iki on yedi. Kesinlikle kesinlikle çok büyük mislilerde oynanmayın. Oynamayın, oynatmayın, oynattırmayın. Ben iki on yedilik otuz misliye devam. Kafam rahat. Ben takip ediyorum. Güzel oluyor. Sizler de oynayabilirsiniz arkadaşlar. Kuponum bu şekilde. Görüşmek üzere. Nazar değmesin arkadaşlar. Bay bay.